YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere harika bir midye baklava yapacağım. Gerçekten muhteşem. Hemen malzemelerimize başlayalım. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir çay bardağı yoğurdumuz. Bir yemek kaşığı sirkem, bir yemek kaşığı limon suyum, yarım paket bir çay kaşığı kabartma tozum, bir fiske tuzum, bir tane yumurta. Az malzeme ile gerçekten harika bir midye tatlı. Bir defa deneyin. Kesinlikle vazgeçemeyeceksiniz. Hemen şöyle yarım bardak nişasta. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben baklavalarda mısır nişastasını tercih ediyorum. Hemen şöyle unumuzda. Burada üç su bardağı unum var. Hamurumuzun kıvamına göre hemen şöyle artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle alayım. Hamurun kıvamı çok önemli burada. Her zaman söylediğim gibi un miktarı e, değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Ne sert ne yumuşak bir hamur olacak.
Hamurumuzu beş altı dakika yoğurdum. Kesinlikle püf noktası güzel yoğurmak ve kıvamı. Bakın. Hemen şöyle toparlıyorum. Bezemize hemen bezelerimizi alalım. Şöyle dokuz tane beze yaptım. Hemen bezelerimizi alalım. Hamurumuzu dinlendirelim. Hemen bezelerimizi on on beş dakika dinlendirmemiz yeterli gelir. O aşamada hemen tepsimizi hazırlayalım. Malzemelerimizi hazırlayalım. Üzerini kesinlikle kapatıyorsunuz. Açık bırakmayın. Bir on beş yirmi dakika dinlendirelim. Hemen tatlımızın şerbetini şöyle iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle dört su bardağı şekerimi içerisine koydum. dört su bardağı soğuk suyumu da içerisine koydum. Bir dilim limonumu da attım. Ocağıma koyacağım. Orta ateşte on iki dakika kaynadıktan sonra on iki dakika sonra altını kapatacağız değerli takipçilerim. Kaynamaya başladıktan sonra on iki dakika kaynatıp orta ateşte şerbetimizi kapatacağız. Hemen tatlımızı açma aşamasına geçiyorum. Şöyle hamurumuz, görüyorsunuz kıvamını. Oklava kullanmadan gerçekten harika bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz bezelerimizi.
Kesinlikle muhteşem görüntüsüyle, lezzetiyle. Bu şekilde on tane bezemizin hepsini açalım. Hemen son bezemizi de açtıktan sonra hamurumuzun kıvamı o kadar güzel ki bakın. Bu tatlımızın güzel olacağını gösteriyor. Hemen şöyle nişastamızdan ara katlarına serpiyoruz. Şu şekilde. Hepsini üst üstüne. En üst katına nişasta serpmeyeceğim. Hemen şöyle kenara kaldırayım. Hemen on tane bezemizi birden büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Büyük fırın tepsisinden büyük olacak. O şekilde söyleyeyim. Şöyle alt üst edelim ki iki tarafı da eşit açılsın yufkalarımızın.
Bu şekilde hamurumuzu inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Şöyle bakın, katlarını görüyorsunuz. Şu şekilde şöyle kenarlarını düzeltelim. Her yeri eşit olsun. Şu uç kısmını da keselim. Şöyle ortasına. Her tarafı eşit olsun. Şöyle bir parmak enliliğinde hepsini bu şekilde keselim. Bakın, kat aralıklarını görüyorsunuz. Gerçekten piştiğinde de bu şekilde olacak. Görüntüsüyle, lezzetiyle muhteşem olacak. Hemen şöyle merdane yardımıyla inceltelim. Şöyle elinizin ortasına alın. Bu şekilde hafifçe çukurlaştırın. Şöyle ben arasına ceviz koyuyorum. Hemen tepsimize yerleştirelim.
Hemen tatlımızı hazırladım. Şöyle üzerlerine burada yüz yirmi beş gram tereyağım, bir çay bardağı da sıvı yağım var. İkisini karıştırdım. Bu şekilde tatlımın üzerlerine, kesinlikle kuru yeri kalmayacak üzerinde. Fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Şu anda fırınım ısınıyor. Soğuk fırına asla göndermiyoruz. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza gönderiyoruz. Altı üstü güzelce pişinceye kadar tatlımızı pişiriyoruz. Değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi tatlımızın bakın çıtır çıtır kat aralıklarını görüyorsunuz. Hemen ben e, fırından aldım tatlımı. Fırın ısısını aldırdım. Bir beş dakika bekledim. Şerbetim buz gibi. Tatlımız fırın ısısını almış durumda. Bir beş dakika bekledim. Şerbetimizin kıvamı kesinlikle koyu kıvamı olacak. Gerçekten harika oluyor ve yapımı çok kolay. Bayramda kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın.